15'e 1. Bir banka dekontu var. Bakalım ne ile ilgiliymiş bu. Vadesiz TL hesabında bir değişiklik olmuş. 2 milyon lira bu hesaptan çıkmış. Açıklamaya bakıyorum. Vadesiz hesaptan 1444 nolu vadeli hesaba gönderilen havale. Yani benim diğer vadeli hesabıma para transferi olmuş. Bakın bu 1444 nolu hesap da bizim hesabımız. Hesap sahibi biziz. Aynı bankadan farklı hesaplar arasında bir para hareketi var. Bunu biz banka modülüne girmemiz gerekir. Banka hareket fişi, yeni fiş, virman fişi. Virman. İşlemin tarihi ne zamandı? 10-12. 10-12-2021. Şimdi burada iki tane banka seçeceğim. Üste vadeli hesabı seçmek istiyorum. Altta da vadesiz hesabı seçmek istiyorum. Şimdi vadeli hesaba para girişi olacak. Vadesiz hesaptan çıkacak. İşlemin cinsi banka. Evrak numarasına geliyorum. Şu dekontun numarasını buraya yazıyorum. Yazdım. Açıklamaya vadeli TL hesabına aktarılan dedim. Vadeli TL hesabına giriş olacağı için üstteki bankaya göre şuradaki rakamı hangi sütuna yazacağıma karar veriyorum. Vadeli TL hesaba giriş olacağı için burada rakamı borç sütununa yazıyorum. Rakam yanılmıyorsam 2 milyon TL idi. Bu arada şu hesaplara bakalım. Vadeli TL hesabında 300 bin lira var. Vadesiz TL hesabında 2 milyon 645 bin 500 lira var. Evet. 2 milyon lirası artık nereye geçecek? 2 milyon TL vadeli hesaba geçmiş olacak ve vadesizden de düşecek. Enter'ladım. Fişimi tamamladım. Şimdi ne yapıyorum? Fişimi kaydediyorum. Muhasebe fişini kestim. Muhasebede 102 ama bu vadesiz TL alacaklandı. Vadeli TL'de borçlandı. Yani bundan para çıkışı, bundan da para girişi olmuş oldu. Muhasebe fişini tamamladım. Banka fişini tamamladım. Oluşan fişi, muhasebe fişini masa üstüne göndereceğim. Daha sonra çıktı alırken buradan alabilirim. 15'e 1 muhasebe fişi.